Hani herif şeyhin birine demiş, ben ne yapayım ki Şeyh Efendi Hazretleri demiş, cennete gideyim demiş. Cehennemden kurtulayım cennete gideyim. Sen demiş sakın ha demiş camiye gitme. Cennete gitmek istiyorsan. E, camiye gitme. İki şişe al evine git, orada kafayı çek, otur evde demiş. Yat kalk, namazda kılma, orada yat evde işte. Ya demiş ben kime sordum diye camiye gel, cemaate git, namaz kıl diyorlar, içki içme diyorlar bana. Sen bak şeytana yol gösteriyorsun. Yok demiş evladım o değil. Sen bak düşünürsen benim bulacaksın demiş şeyin söylediğim sözü. Sen zalim adamsın demiş. Camiye gittin mi ötekinin birinin canını yakarsın demiş. Akrep çünkü insan suretinde akrep dilinden sokuyor böyle. Sen akrepsin demiş. Sureta insan hakikaten akrep yahut kobra yılan. Camiye gittin mi ötekinin belki incilirsin. İmamla uğraşırsın, meyzinle uğraşırsın, cemaatle uğraşırsın, kalp kırarsın. Onun için gitmezsen evde oturursun. Allah senin şerrinden herkes mahfuz eder evinde oturursan demiş tek başına. Sonra demiş iki rekatte namaz kıldın mı ki herkes gavur zannediyorsun, kendini Müslüman zannediyorsun. Onun için kafayı çek ki eyvah ben ne halt karıştırdım diye biraz ağlarsın demiş olmazsa günah işledim diye. Belki Allah senin yanına cennete gelsin. Yoksa tabii gidersin, felaket olursun. Bitti o kadar. Yani herkes camiye çağrılmaz.